Piş. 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 Aman bu ses ne? Bıktım. Ay, uyanmaktan zorunda kaldım. İşe gideceğim. Ah, pastane her yine. Arkadaşım, en yakın arkadaşımla çalışıyor. Neyse. Evet, bugün banyo yapmayacağım. O zaman dün yapmıştım. Hmm. Ah, uyanmak zorunda kaldım. Ben gerçekten bunu gerçekten ama gerçekten sinirliyim. Neden olabilir ki? Şu telefonu keşke. Alarmımı ben de açmışım bile. Saati kurmuşum. Ah, zorunda kaldım. Neyse. Artık da işe gideceğim, yoksa geç kalacağım. Ah, ne yapabilirim? Neyse. Şimdi gözümü takayım. Ay. <laughs> Günaydın. Günaydın ot. Günaydın Şanşay. Günaydın. Günaydın Güneş. Nasılsınız? Aa, iyisiniz değil mi? Aa, tamam tamam. Şimdi ne giyebilirim bugün? Devamlı şu kıyafeti devamlı giyiyorum. O yüzden biraz farklı olması gerek. Ay gözüm. Şimdi ne giyebilirim bugün? Hmm. Bu bana yakışır mı? Ee, hayır. Bugün onu giymeyeceğim. Bugün... Bugün ne? Bugün ne ne ne? Bu gayet güzel. Bugün bunu giyeceğim. Çünkü neden olmasın? Yoksa bunu mu giymesem mi ya? Öf, giymeyeceğim bunu. Hayır. Devamlı bu, bazen devamlı böyle giyiniyorum. Nedense. Ah, ne yapabilirim ya? Ay, bugün bunu giyeceğim. Evet, bana çok tatlı geldi. Evet, evet. Şimdi eşyalarım. İlk olarak telefonum.
Ondan sonra e, yiyecek mi alsam acaba? Hayır ya, üf, olmaz. Kameramı alayım. Video çekeceğim nedense. Bilmem. Ondan sonra yiyecek alayım bari. Çünkü acıkırım eğer getirmezsem. Aşırı acıkırım ve açsız kalırım. Oh, yemeğimi yedim. Neyse. Ondan sonra şu ramenimi yiyeceğim. Ay, oturdum yanlışlıkla. Şimdi bir de şu pembe sodan. Çilekli. Evet, hazırım ve her şey hazır. O zaman gidebilirim. Aa, doğru. Ne haber kanka? İyiyim, senden ne haber? Eh, günaydın. Günaydın. Saat kaçta kalktın sen? Ben beş buçukta kalktım kanka. Aa, öyle mi? Evet, biraz çok erken gibi sen. Ben de beş buçukta kalktım. Aynı anda. Ay, o ses neydi? Hayalet mi var yoksa burada? Bilmiyorum. <gasps> Ben korkuyorum. Ben de korkuyorum. Iı, gerçekten ben de aşırı korkuyorum yani. Iı, ah. Ay, ben çok aşırı korkuyorum. Ay, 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 ay. Nasıl yani? Bu nasıl olabilir? Aa, aa, ne? Bir şey söyleyeceğim. Burada e, şey, burada hayalet var galiba. Nasıl yani? Bilmiyorum. Gerçekten şaşırdım ben de. Ee, ben gerçekten korkuyorum. Ben de. Ay, bu ne ya? Ay. Ay, çok korkuyorum. Aa, ben de aşırı korkuyorum. Ay. Ne oluyor? Aa! Ay! Kapımız açılıyor. Nasıl olabilir? Aa, ne oluyor? Ne? Peçete yere dökül. Ne? Ne? Nasıl yani? Benimkinde ne oluyormuş? Aa!
Ay, ay, ay. Hemen nasıl olabilir bu acaba? Bilmiyorum. Böyle bir gün nasıl yaşanabilir acaba? Ay. Ay nasıl yani bu? Çıkış. Hepinize selam pandalarım. Bugün sizlerle birlikte aşırı korkutucu bir şey var. Da hayalet var burada. Oy. Bu nasıl böyle kapılı açılıyor? Ya nasıl olabilir? Aşırı korkuyoruz. Kankam var. Merhabalar arkadaşlar. Ay, korkuyorum ben. Ay, aşırı korkuyorum ben. Ay, ay ne yapabilirim şimdi? Şurada bir peçete, peçete yere döküldü. Ha, gidiyor ve çöpe atıyor. Bu nasıl olabilir? Ha, bu nasıl olabilir? Çok ilginç bir hayalet. Ha, bu nasıl bir şey acaba? Aa, bilmiyorum valla. Ne? Benim kimle gidiyormuş? Evimize bir hayalet gelmiş arkadaşlar. Nasıl olabilir bilmiyorum. Olamaz, olamaz. Nasıl oluyor bu? Ay, aşırı korkuyorum. Olamaz yani, nasıl ya? Oh, nasıl? Ay bu ne? Tamam, bu tuhaftı ama neyse. Evet, biraz tuhaftı arkadaşlar bu. Nedense. Çünkü onlar aşırı çok çirkinler ve şeyler. Evet, aşırı kötüler. Nasıl olabilirler ki? Pislik çocukları. Allah Allah. Nasıl olabilirler? Allah Allah. Neyse. Kesiyoruz seslerini. Aşırı çok aptal yani. Ay, ağzımdan yanlışlıkla geldi ama neyse. Kusura bakmayın pandalar. Bu zaten benim dık diye bir sesim yok. Onu yapmayı hiç bilmiyorum. Kusura bakmayın. Ee, nasıl yani? Bu çok kötü. Ben de zaten bilemiyorum. Ne, nasıl ya? Çok kötü bunlar. Ben aşırı korkuyorum. Ben de gerçekten vallahi ben ben de yani hiç sevmiyorum bu hayal şeyini. Oğlum senin kapın vallahi böyle yapıyor. Açılıyor, kapanıyor. Ay bu korkuyor. Ay öleceğim ben vallahi. Ay aşırı korkuyorum.
Part ikisine devam etmek istiyorsanız lütfen aboneler bol like'lar, on beş like gelsin ve bir on beş abone gelsin eğer devam et- etmek istiyorsanız. Evet. Aboneler olmasın. Ee, ya, aboneler olmasın ya da ya. on beş like'lar gelsin, part ikisini yapacağım. O zaman sizi öptüm. Bye. Ay.